Kuyum Haber'den herkese merhaba. Türkiye'de bir ilk yaşandı. Bu haber Kütahya'dan geldi. İmitasyon altın satışı valilik kararıyla yasaklandı. Bu karar neden önemli? Çünkü biliyorsunuz son dönemde özellikle kuyumcu esnaflarımız çok dertli. İmitasyon altınlar, taklit altınlar yüzünden kuyumcu esnaflarımıza geliyor. Sonra dolandırıcılık olaylarında artış yaşanıyor maalesef. Pek çok şikayet vardı. Bununla ilgili Kütahya Kuyumcular ve Saatçiler Derneği Başkanımız Sayın Ali Eğce Başkanımız çok önemli bir adım attı ve gerekli başvuruları yaptıktan sonra Kütahya'da bir ilki başardı. Peki bu süreç nasıl yaşandı, neler yaşandı? Hepsini Ali Eğce Başkanımızdan alacağız. Hemen Kütahya'ya uzanalım. Başkanımız canlı yayınımızda. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Öncelikle size bize böyle bir söz verdiğiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Başkanım tabii
Sağ olun. Güzel bir iş yaptık ve devamı olacak inşallah. Devam edeceğiz. Buyurun.
Çok sağ olun başkanım. Tabii bizim de görevimiz bunu duyurmak. Başkanım, tabii hemen ben süreci sormak istiyorum. Neler yaşandı, nasıl mücadele ettiniz ve başardınız?
Süreç şöyle gelişti. İlk önce bu sahte dediğimiz çeyrek, yarım, tek, gremis dediğimiz altınlar artık sahtesiyle değişip bize çok dönüş olmaya başladı. Bunlar bir şekilde dediğim gibi evde, orada, burada değişiyor. Yani başına ne geliyorsa artık değişiyor ve bunlar üzerinde isim yazdığımız için bize geliyor tabii direkt. Biz bunu sizden aldık diye geliyorlar. Ziynet grubunda özellikle. Şimdi bakıyoruz tabii hiçbir kuyumcu bunu yapmaz. Tamam mı? Artık da emniyet güçleri de bununla uğraşmaktan çok yoruldu. Biz çok yorulduk. Kendimizi ispatlamakta artık sürekli bir şeyler koymak istiyoruz. Sürekli mevzu bahis oluyor bu durumlar. Onun için biz emniyete başvurumuzu yaptık. Sağ olsun emniyetten sonra onlar orada bir rapor hazırlandı ve Sayın Valimize iletildi. Sayın Valimiz de bizi kırmadı. Böyle bir karar aldı. Türkiye'de öncü oldu sayesinde. İlk biz başlattık diyelim. İnşallah tüm Türkiye geneline yayılır ve böyle devam eder diyoruz.
Hı hı. Yani şu an itibariyle Kütahya'da imitasyon altın satışı yasak yani başkanım.
Şöyle işin açıkçası imitasyon altın satışı yasak demeyelim. İmitasyon altının üzerinde demo yazması gerekiyor. Yani demo karakteri üstünde belirgin, belirgin ve net şekilde olması gerekiyor. Bu özellikle ziynet grubu ve bileziklerin içinde demo yazılması gerekli diyelim.
Evet, imitasyon satılabilecek ama içinde okunur bir şekilde demo yazacak.
Evet, demo görünür bir şekilde demo yazılması gerekiyor. Öyle devam edecek.
Çünkü bu gelenlerin üzerinde hiç demo falan yazmıyor.
Evet.
Hiçbir şey yazmıyor. Birebir aynı yapılmış ürünler. Artık nereden geliyor, yurt dışından mı geliyor, yurt içinde mi basılıyor? Bunlar iyice yayıldı. Bunlar da bizde bir mağduriyet yaratıyor artık. Yani biliyorsunuz bizim mesleğimiz çok kıymetli. Çek ve senetin hiçbir şeyin geçmediği, her şeyin söz ve itibarla olduğu, güvenle olduğu bir meslek. Çok güzel bir meslek grubundayız. Ama bu ufak şeyler tabii ki mide bulandırıyor ve bizim itibarımızı zedeliyor. Sağ olsunlar, dediğim gibi emniyet müdürümüzden olsun, valimizden olsun bize yardımcı oldular ve böyle bir karar aldılar.
Hı hı.
Çok da güzel oldu diyelim.
Hı hı. Başkanım, peki bu özellikle bu uygulamaya uymayanlar, bu şekilde satışa devam edenlere de herhangi bir ceza gelecek mi?
Tabii ki bunlar ilk aşamada 2953 lira civarında bir cezası var. Artan şeylerde ikincisinde, üçüncüsünde daha da çoğalacaktır. Ama dediğim gibi bunun artık Türkiye genelinde yaygınlaşması lazım. Hani biz Kütahyalı olmaz. Sağ olsunlar başkanlarım da zaten sabahtan beri arıyorlar beni. İşte nasıl alacağız, nasıl karar yapacağız. Herhalde tüm Türkiye geneline yayılacak gibi duruyor.
Hı hı. Yani başkanım peki onu sorayım. Özellikle bu imitasyonla ilgili daha önce de yine diğer kuyumcu oda başkanlarımız, dernek başkanlarımız pek çok şikayette bulunuyorlardı. Ne gibi özellikle tabii sahtecilik olayları artıyor ama kuyumcu esnaflarımıza başka da zararları oluyor muydu bu imitasyonların satılması? Ne gibi rahatsız ediyordu kuyumcu esnaflarımızı?
Bakın bizim en önemli şeyimiz güven ve itibar. Biz başkanı olarak bütün üyelerimize güveniyoruz. Yani zaten güvenmesek buna bir nokta koyardık. Yani hani birinin sahte satacağına inansak veya şey yapsak buna bir nokta koyardık. Bunun önlemini alırdık. Bütün üyelerimize güveniyoruz. Bu hiçbir kuyumcudan da bunun çıkmayacağını biliyoruz. Ama bunu önemli olan müşteriye aksettirebilmekti. Şimdi böyle bir karar alındı. İnşallah dediğim gibi Kütahya'da başladı. Yani en çok muzdarip olduğumuz resmen artık şey oluyoruz. Yani böyle sahtekar pozisyonuna düşüyoruz, tamam mı? Ama dediğimiz gibi bizim meslekle bırakın çek senet, kendiniz biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani böyle şeyler bile yoktur. Her şey söz ve itibardan geçerlidir. Tamam mı? Hani bunu bu yere konmak bizim zorumuza gitti biraz ama dediğim gibi Emniyet Müdürümüze ve Sayın Valimizin almış olduğu bir kararla bunu inşallah aşacağız. Hiç olmazsa şuradan bir başlayalım.
Hı hı. Evet, Kütahya'dan başladı. İnşallah diyorsunuz tüm Türkiye'de bu hayata geçer.
Aynen öyle. Ziynet grubu ve bilezik grubu bizim kanayan yaramız. Şimdi dediğimiz gibi evde işte çoluk çocuk, eş, anne, baba, gelen işte misafirler bilmem.
Hı hı.
Ya şimdi artık öyle bir duruma geldi ki hırsız bile alıyor yerine sahtesini koyuyor. Neden? Hani süreci uzatıyor, yakalanmama sürecini, şey sürecini, tamam mı? Direkt burada biz suçlu oluyoruz.
Hı hı. Hemen sanıyorlar ki kuyumcudan aldığım altın sahte çıktı diye hemen size geliyorlar.
Evet, aynen öyle.
Baş...
İşte bu durumu ortadan inşallah kaldıracağız. Bir başlangıç yaptık. Dediğim gibi Kuyumcular bu Türkiye'nin, kuyumcular ve sarraflar bu Türkiye'nin en güzide esnaflarıdır. Bizim biliyorsunuz kendimizde yani sadece sözle ticaret yaparız. Tamam, birbirimize güvendiğimiz için güzel bir mesleğimiz var. Ama itibarımızın zedelenmesi an meselesiydi. Bunu da önlemiş olacağız inşallah.
Hı hı. Başkanım son olarak tabii size bağlanmışken Kütahya'yı da sormak istiyorum. Kaç esnafımız vardır? Kütahya'da ayrıca nasıl bir yaz geçirdiniz? Nasıl bir sezon yıl geçiyor onu da.
Kütahya'da 70'e yakın esnafımız var kuyumcu merkezde. İlçelerle beraber herhalde 120-130 civarındadır. Ben 12 yıldır başkanlık yapıyorum. Şöyle bugün artık kazak giymeye başladık Kütahya'da, öyle diyelim bugün itibariyle. Dün gömlekle dolaşıyorduk, bugün kazakla kışa adımımızı attık diyelim.
Kış geliyor başkanım.
Evet, kış geliyor. Biz burada hissetmeye başladık. Bugünden artık kazakları giydik. Güzel bir şehrimiz var. Emekliler şehri diyelim, böyle pek şey yok ama porselenimizle ünlüyüz. Porselen fabrikalarımız var genelde. Büyük fabrikalarımız var. Küçük şehir, ulaşımı kolay. Su kıtlığı çekmiyoruz. Hani böyle atıyorum çeşmeler falan bizim her yerde şeylerimiz var. Açık akıyor. Memnunuz şehrimizden.
Şu an gündem su olduğu için diyorsunuz başkanım, suyumuz var. Sıkıntımız yok. <laughs> Evet. Başkanım yaz aylarını sektörümüz biraz sakin geçirdi. Diğer illerde kuyumcu esnaflarımızla da konuştuğumuzda böyle yaz biraz beklenenin altında geçti. Kütahya'da nasıldı durum yaz aylarında?
Aynen bizde de öyleydi. Geçen senelere bakarsak bizde de bir durgunluk vardı. Özellikle yurt dışından gelen misafirlerimiz oraya şeylerini götüremediği için, malzemeleri götüremediği için o büyük sıkıntıyı yaşıyoruz. Önceden böyle değildi. Onlar geldiğinde hiç olmazsa sektör açılıyordu. Düğün sezonu da çok yavaş geçti. Bir durgunluk var. Bir de altınların yükselmesi görüyorsunuz. Her gün 100, 100, 200, 200. Her gün rekor kırıyoruz. Bizi zarara da uğratıyor. Yani satıyoruz, yerine koyamıyoruz, alamıyoruz, satmak istemiyoruz. Yani bir şey kırgınlık var ama inşallah düzelecektir diye düşünüyoruz.
İnşallah başkanım. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bunlardı. Var mıdır eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim Mustafa. Sağ olun.
Çok sağ olun başkanım. Kütahya'ya selamlar, saygılar.
İnşallah. Bizden de İstanbul'a selamlar. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız, bilgilendirdiniz. Kolaylıklar dileriz başkanım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, söylediğimiz gibi tabii önemli bir haber bu. İlk olarak Kütahya'da uygulanmaya başladı. İmitasyon ürünler, başkanımız bizi aslında bir anlamda bilgilendirdi, düzeltti. Satılmaya devam edecek. Yasaklanmadı ama görünür bir şekilde, okunabilir şekilde üstünde demo olduğu belirtilecek. Bu tabii önemli bir husus. Özellikle çünkü biliyorsunuz gidiyorlardı. Özellikle demo ürünleri sanki gerçekmiş gibi başkanımız da vurguladı. Bir şekilde değişiyor. Sonra kuyumcudan ben bunu aldım deyip kuyumcuya bu ürünler geri geliyor. Sanki kuyumcu esnafımız satmış izlenimi doğuyordu. Artık bunun önüne geçilecek karar Kütahya'da alındı. Başkanımızın büyük emekleri var. Bir kez daha teşekkür ediyoruz sektör adına da başkanımıza. Çok önemli bir karar aldırdı. Kütahya'da valimiz sağ olsun. Yine emniyet güçlerimize teşekkür ederiz. Sıcak bir gelişmeydi. Başkanımızla değerlendirdik. Kütahya Kuyumcular ve Saatçiler Derneği Başkanımız Ali Eğce Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.